Hani biriyle kavga mı, maçtan dolayı bir kavga mı oldu ya da futbol kazası mı? Gerçekten beyin kanaması mı geçirdin ya da başına darbe aldığın için, hani olur ya, başından dolayı çok kötü ağrılar yaşarsın da ben beyin kanamasından ölüyorum falan, öyle bir şey mi bu?
Ali Yılmaz merhaba. Özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum. Ses kapalı olduğunu ben fark etmemiştim. Ali ne sakatlığı var ya? Ben gerçekten anlamadım. Ali Yılmaz, sizden özür diliyorum. Biraz önce hastanedeyim. Sen gerçekten hastanede misin şu an halen? Çok geçmiş olsun. Ben şimdi soracağım sana. Ali Yılmaz biraz önce konuştum. Ses kapalıymış. Çok özür diliyorum. Merhaba Urfa'dan selamlar demiş. Aleyküm selam. İstanbul'dan Urfa'ya da selamlar gönderiyorum. Ses kapalı olduğunu fark etmemiştim. Özür dilerim. Eğer oradaysanız YouTube aramasına Gmail'deki konulan A işareti var ya, A'ya benzeyen. O işareti koyduktan sonra Betül Meral bir yazarsanız diğer kanal açık. Oraya da gelebilirsiniz. Bilmiyorum ki Gamze. Ali yanında kim var peki? Refakatçi olarak kim kalıyor yanında? Aysel'cim çok teşekkür ediyorum. Biraz önce on bir kişiydi. Bir ses kapalıymış. Bekleyip bekleyip gitmiş olabilirler. Ali yanında kim kalıyor şu an refakatçi senin? Ha, şimdi gördüm, kimse gerek duymuyorum. Teşekkürler Aysel. Ha, kimse kalmıyor mu yanında? Senin yanında kim kalıyor? Kimse diye bana mı dedin, kime dedin anlamadım. Ali bir şey diyeceğim. Sen kaç gündür hastanedesin? Ameliyat falan olmadın değil mi?
yirmi üç gündür. Ameliyat oldun mu sen? Bu futbol düşmesi değil o zaman, bu başka bir şey. Hani futbolda oynarken düşüp sakatlandıkları oluyor ya, hani ayağa kalkıyorlar. Sakatlandı dediğim o an olacağım. Ne ameliyat olacaksın Ali? Söylemediler. Ya niye söylemesinler? Sen yirmi üç gündür yatıyorsan senin şu şu hastalığın var, şu gerekiyor. Ee, biz şimdilik bunları yaptık. Şunun için şu şu şunu bekliyoruz diye size bir açıklama yaparlar. Orası devlet hastanesi değil mi büyük? Bir Behçet Uz Çocuk Hastanesi vardı. Ben sadece orayı oraya bir kere gitmiştim. Ali, iyi misin sen?
Merhabalar, hoş geldin Emir. Emir hoş geldin. Betül kanalındalar. Orayı biliyor musun sen Emir? Şu an Betül kanalındalar. Orayı bilmiyorsan şu alttaki Betül Meral bir var ya. Aynısını yazarsan o tarafa geçebilirsin. Oraya gelebilirsin Emir. Enigma burada mısın? Yukarıdasın herhalde, gözükmüyorsun.